Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört Mayıs e, arkadaşlar Salı günü akşam yirmi iki kırk sekiz sularındayız. E, bugün maalesef e, analiz yaptığımız Investing sitesinde bir e, bakım e, süreci var. E, site çöktüğü için arkadaşlar dolayısıyla alternatif bir e, site üzerinden, yani TradingView sitesi üzerinden analiz yapmaya çalışacağız sizlere. E, yalnız kalmayın da arkadaşlar. Yine çok e, derin bir şekilde analiz yapamasak da yüzeysel olarak e, girebildiğimiz kadar derin e, bir şekilde analiz yapmaya çalışacağız yine de trend analizi olarak. Öncelikle dün e, neler söylemiştik arkadaşlar, ona bir bakalım. E, burada altında çok güzel bir yükseliş var demiştik. bin yedi yüz doksana dikkat edin. E, gram altın dün yediğim, dediğimiz gibi arkadaşlar dört yüz yetmiş birden bir yükseliş trendine girdi demiştik. E, bizim de bin yedi yüz doksan üzerinde kapanışlar altında çok önemli bir noktayı tetiklediği için o noktanın üzerinde kapanmamız gerekiyor diye konuşmuştuk ve bin yedi yüz yetmiş dörtlerden de bir yükseliş trendine girdiğimizden e, bahsetmiştik. Şimdi burada e, yine biz e, analiz sayfasını açarsak e, TradingView sitesinden bugüne özel e, bir analiz sayfasına bakacağız. Burada da harekete baktığımızda dünkü çok iyi giden bir hareketle beraber bin yedi yüz altmış beşlerden bin sekiz yüzlere kadar neredeyse çıktık. Hatta bugün de arkadaşlar bin yedi yüz doksan dokuzları görmüş durumdayız. E, dün bin yedi yüz doksan sekizi gördük. Bakın burada yazıyor. Bugün de bin yedi yüz doksan dokuzu gördük. Ancak sonrasında e, yani şimdi tabii ki bunlar benim e, ilgi alanım dışına çıkıyor ama Yellen tarafından e, faiz artışı desteklenebilir haberi çıktıktan sonra üç saat önce e, veya işte on saat önce ne zaman yaptıysa arkadaşlar bu açıklamayı. Sonrasında e, altında bir düşüş meydana geldi. E, tam saatine de bir bakalım, hatta üç saat önce demiş ama bir gün önce de söylendi, iki saat önce. Evet, bunlar daha net e, sıcak haber olarak gözüküyor. Dolayısıyla e, yani F E D Başkanı burada e, faizlerin artırabileceğini söylüyor. Bu da nasıl etkiliyor? Tabii ki e, ons tarafında bir olumsuz etki yaratmış gözüküyor. bin sekiz yüzlerden tekrar tak diye bin yedi yüz altmış dokuzlara düşmüş. Bunu da hatta e, saatlik bazda bakarsak burada karşımıza çıkıyor. Şöyle bakalım. E, saatlik baza baktığımızda bir, iki, üç, dört saat önce gördüğünüz gibi bin yedi yüz doksan beşlerden e, hatta bin yedi yüz doksan dokuzlardan çat diye bin yedi yüz yetmişlere bir düşüş meydana gelmiş. Şimdi burada e, tabii ki bu açıklama önemli olabilir ama bizim için önemli olan burada trend analizi. Ben trende bakarım arkadaşlar. Trend açısından baktığımızda e, dün e, söylediğimiz gibi yine özet kısmındaki notları okumadık. E, şimdi okuyabiliriz. Ons altında bin yedi yüz yetmiş dörtten yükseliş trendi başladı. bin yedi yüz seksen üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ben bin yedi yüz seksen üzerinde kalacak mı, kalmayacak mı diye bakarım. Yoksa ben bunun dışındaki haberlere e, çok fazla bakmam. Ve burada da bin yedi yüz seksen beş ve bin yedi yüz seksen üç arasında kar satışı gelebilir. Buna dikkat edin demiştim. Hatta bir arkadaşımız nasıl gelecek yahu diye böyle bir dalga geçmişti bizde. E, neyse e, arkadaşlar burada bin yedi yüz seksen üçler e, geldi ve hatta daha da aşağısı haberle beraber e, geldi. Ondan öncesine geldiği için e, bu noktayı biz kabul edebiliriz bin yedi yüz seksen üçlere geldiğimizde. Destek dirençleri verdikten sonra da gram altında dört yüz yetmiş bir T L'den bir yükseliş trendi başladı. dört yüz yetmiş iki T L üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder yazmıştık. Yine destek dirençleri vermiştik. Destek dirençlerde dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz seksen seksen bir arasında bir direnç vardı. Sonrasında da dört yüz seksen dört seksen beş arasında da bir direnç vardı. Ee, şimdi öncelikle onsa bakalım. Onsa baktığımızda arkadaşlar dün e, bahsettiğimiz yine e, sert yükseliş, güzel bir yükselişti arkadaşlar gerçekten. E, bu pat diye olmadı aslında ama yine de bu sert yükselişlerden sonra sert düşüşler olması e, ben makul karşılarım. Yani sert yükselişlerden sonra e, şöyle bir lafımız e, vardır, yani çoğu kişi de bilir bunu ama e, sert yükselişlerden sonra sert düşüşler meydana gelir. Sert düşüşlerden sonra da arkadaşlar genellikle sert yükselişler meydana gelir. Sebebi ise burada tepki yükselişleri veya tepki düşüşleri olarak algılanmak gerekiyor. Çünkü burada bin sekiz yüzlerde pahalı görüp karını cebe sokmak isteyen adamlar hemen pat diye satar. Ucuz gördüğü zaman da alır, yukarı doğru taşır. Bunun mantığı da aslında budur. Şimdi burada bin yedi yüz seksenlerin altında kapatacak mı, kapatmayacak mı? Ben buna bakacağım arkadaşlar. Ve bin yedi yüz seksenler etrafında geziniyoruz. Ee, biz yarın yeniden bir düşüş trendine girme ihtimalimiz var. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, burada bin yedi yüz yetmiş dörtlerden başlayıp bin yedi yüz doksan dokuzlara kadar bir yükseliş trendi devam etti. Yani şurası bir yükseliş trendi. Ancak bu yükseliş trendi yarından itibaren bitebilir. Ee, Yellen açıklamalarıyla bu düşüş trendi başlayabilir ama benim baktığım burada trend analizi ve trend analizinde Ee, ilk ipucu da bin yedi yüz seksenlerden geçiyor. Bu noktanın üzerinde kalmamız gerektiğini sizlere aktarmak istiyorum. Ee, bin yedi yüz en azından yetmiş dokuzların üzerinde kalmamız gerektiğini sizlere aktarabiliriz. Ve burada da arkadaşlar birazcık daha uzaklaşalım şimdi bu grafikten. Ee, şöyle bakalım. Yani şu an e, analiz sistemime ait veriler olmadığı için çok fazla şeye bakamıyorum ama yine de bizim bakacağımız bu, burada nokta, dikkat edin. Ee, burada ilginç bir durum var arkadaşlar. Bu grafiğe baktığımda ben şunu görüyorum. Şimdi bizim biliyorsunuz uzun vadede bakarsak uzun zamandır bu alçalan e, bayrak hareketiyle beraber aşağı doğru gidiyorduk. Hatta onu da alta oturtturalım. Alta koyduğumuzda kabaca böyle bir yapı karşımıza çıkıyor. Şimdi burada arkadaşlar e, benim dikkatimi çeken bir e, durum var.
Bu durum ise bakın bu e, trend çizgilerine geldikten sonra e, sert hareketler meydana geliyor arkadaşlar. Bakın burada bu noktaya dokunduktan sonra çat diye aşağı gelmiş. Bu noktaya geldikten sonra direkt yukarı doğru açmış e, ama sonrasında bir boğa tuzağı meydana gelip aşağı doğru vurmuş. E, ve bu noktada dikkat edin, tekrar aşağı gelmiş. Bu noktaya geldiğimizde ise arkadaşlar tekrar aşağı doğru geldikten sonra tekrar yukarı doğru gitmişiz. Yani burada bir e, yukarı doğru gitme kararlılığı e, gözlemliyoruz. Tam tersi alt noktada da bakın e, dokunmuş yukarı doğru gitmiş, dokunmuş yukarı doğru gitmiş. E, burada e, tam dokunamadan hızlı bir şekilde yukarı gitmiş. Burada da yine e, yine şunu varsayabiliriz arkadaşlar. Buraya dokunduğunu varsayabiliriz. Çünkü e, olabildiğince yakın noktadan geçiyor. Yani burada dokunmuş yukarı doğru gitmiş diye varsayabiliriz. Burada alt nokta buralarda da arkadaşlar hatta hatırlarsanız bin altı yüz otuzları konuşuyorduk. E, burada ikinci destek noktasından yukarı doğru sekmiş ve e, üst noktaya doğru erişmiştik. Yani biz burada e, şimdi bu noktadan e, ne yapacağımıza bir türlü karar veremedik arkadaşlar. Burada hareket zigzag yapıyor. Kararsız bir yapıda. Ayrıca dikkat ederseniz e, mum çubuklarının üstlerinde ve altlarında fitiller oluşmaya başladı. Yani biz burada bin yedi yüz doksanları sizlere ısrarla söylüyorduk. Çünkü aylık bazda e, tabii ki yine net veriler e, söyleyemeyeceğim ama, ama arkadaşlar burada yine e, basitçe de olsa şu trendi çizebiliriz. Bu trendi çiz, çizdiğimizde de dikkat edin arkadaşlar. Yine bu çizginin altına doğru sarkmaya e, doğru gidiyoruz. O yüzden ben çok dikkatli bir şekilde e, bu noktayı takip ediyorum. Çünkü uzun vadede biz yükseliş trendine geçecek miyiz, geçmeyecek miyiz? Bu noktadan e, geçtiğini düşünüyorum. Bu, bu noktada bin yedi yüz seksenler doksanlar arasında bir bölgeden e, geçtiğini e, düşünüyorum. Ben bu noktanın en azından bin yedi yüz seksenlerin üzerinde kalmamız gerektiğini e, düşünüyorum. Burası bizim için kritik olacak. E, bu ay içerisinde biz bin yedi yüz seksenler hatta bin yedi yüz doksanların üzerinde kalmamız gerektiğini sizlere aktarmak istiyorum. Günlük baza geçtiğimizde de e, tam sınırlarda geziniyoruz arkadaşlar. E, benim tahminim kapanış ne olur bilemiyorum ama bin yedi yüz seksenler üzerinde mi oluruz, altında mı oluruz? E, ona bakacağız. Yine yarın değerlendiririz. Ama ben e, net bir durumun, yani e, hani demiştik ya burada bir yükseliş trendi var demiştik. Bu yükseliş trendi zaten ilk hedefine ulaştı. Burada bakın bir çanak oluştu. Bu çanaktan sonra e, iki tane durum oluyor genelde. E, şöyle fincan kulp yapabilir. Kar satışları gelmesi normaldir. Yani bin yedi yüz seksenlerin üzerinde kalırsak eyvallah deriz. Ama e, bin yedi yüz seksenlerin altında bir kapanış gelirse bu sefer neye dönecek? Bir iki tepe, bir tane altta tepe, dip pardon arkadaşlar. Bu dipten sonra ikinci dibe doğru giderek yani şöyle bir W formasyonuna doğru hareket edebilir. Eğer W formasyonunda bin yedi yüz ellilerde kırılırsa o zaman çok büyük sıkıntı başlayabilir diye konuşacağız arkadaşlar. Ve burada da şu turuncu çizgiyi takip etmenizi size öneririm. bin yedi yüz altmışlar bizim burada turuncu ortalamamızdan geçiyor.
O noktanın altında kapanış yapmamamız gerekiyor. Onun altında bir kapanış yaparsak o zaman çöküş meydana gelebilir diye sizlere aktarabiliriz. Evet arkadaşlar, e, burada birazdan özet yapacağız ama öncesinde e, gram altın tarafına bir bakalım. Burada e, kodu birazcık daha farklı. X A U T R Y G olması lazım. Gram, evet, gram altın Türk lirası. Evet, burada da duruma baktığımızda arkadaşlar e, dört yüz altmış dokuzlara kadar bugün indik. Ama yine de e, toparlayarak e, hem dolarda hem de ons tarafında bir yükselişle beraber bugün dört yüz seksen iki nokta sekizi gördüğümüzü söylüyor. Bu ne kadar doğru ben de bilemiyorum arkadaşlar gerçekten. E, doğruyu hangisi veriyor bilmiyorum ama Investing'e göre de hatırladığım kadarıyla dört yüz seksen birler açılmış mı diye hatta bir daha kontrol edelim yayın, yayınlar esnasında. Oradan da gerekirse veriyi kontrol ederiz. Evet, halen e, geçici olarak e, kapalıyız diyor ve bakımda olduğunu söylüyor Investing sitesi. Dolayısıyla şu an oradan bir verim alamıyoruz. E, dolayısıyla bu noktada yine analiz yapmaya çalıştığımızda dört yüz seksen bir seksen seksen bir bölgesini yine söylemiştik. O noktaya geçemediğimiz, geçemediğimize göre arkadaşlar halen e, o direnci geçemedik ve burada da e, sıkıntılar yaşamaya devam ediyoruz. Ancak biz yükseliş trendi devam ediyor mu diye sorarsanız arkadaşlar ben burada yükseliş trendinin devam ettiğini düşünüyorum. Ve bu noktada da yine e, Fibo seviyelerine bir bakarsak dört yüz yetmiş üç seviyesini kabaca baz alabiliriz. dört yüz yetmiş üç seviyesinin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Şu anda dört yüz yetmiş beşlerde gezindiğimize göre çok büyük bir sorun yok ama burada doji mum türü oluşması artık e, bir trend dönüşümü mü e, olacak mı diye e, yarına dikkat etmemiz gereken bir ipucu veriyor bize. Bunu da yine takip edeceğiz. E, altta da e, eğer kötü durum olursa bakın bu turuncu çizgisi çizgi bize destek oluyor. Turuncu çizginin de e, önemli destek olarak karşımıza dört yüz altmış beşler olduğunu sizlere aktarabiliriz. Burası da ayrıca önceki üçgen yapısının e, tepe noktalarından geçtiği için bir, iki, üç, dört, beş, altı buralarda arkadaşlar destekler var. Dolayısıyla sert bir düşüş meydana gelirse dört yüz altmış beşler burada e, iyi destek olacaktır diye düşünüyorum ben. Peki arkadaşlar bugün çok fazla derine inemiyoruz ama yine de on iki dakika konuşmuşuz. Umarım yararlı olmuştur. Şimdi e, çok detaylı bir özet yapamayacağım ama elimizden geldiğince bir özet yapıp burada videoyu e, tamamlayalım. E, bugün o, e, istisnai bir durum oldu. Dediğimiz gibi analiz yaptığım sayfa e, çöktüğü için bugün bakıma girdiği için çok fazla analiz yapamayacağız. Ons altında bin yedi yüz seksen üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ya bugünkü kapanış önemli. Ee, yarın durumun netleşebileceğini, yani şöyle diyelim, yarın düşüş trendine girip girmeyeceğimizi muhtemelen anlarız. bin yedi yüz seksen yine önemli. Tekrar yazıyorum arkadaşlar. Destek direnci de yazalım. bin yedi yüz yetmiş dört, çünkü hem oradan bir yükseliş trendi başlamıştı. bin sekiz yüzlere kadar gitmişti neredeyse. yirmi beş dolarlık bir yükseliş. Bunu azımsayabilirsiniz ama bence oldukça önemli bir yükseliş. Hatta şöyle de hesaplarsak bin sekiz yüz bölü bin yedi yüz yetmiş dört yüzde bir buçukluk bir yükseliş. Kaldıraçta bu yüzde on beşlere tekabül ediyor. bin yedi yüz yetmiş dört dedik. bin yedi yüz altmış seviyesi bir alt destek. bin yedi yüz elli beşte bir alt destek, onun altında bin yedi yüz elli ikide yazabiliriz. Direnç noktasında ne var? Direnç noktasında bin yedi yüz seksen var tabii ki. bin yedi yüz seksen yedi e, hep e, sıkıntı çıkarıyor bize. bin yedi yüz doksan, e, onun yanına bir yıldız koyuyorum. bin yedi yüz doksan dokuzda e, artık bizim e, direncimiz oldu. Çünkü o noktayı geçemedik. Peki gram tarafına ne söyleyebiliriz? Gram altında dört yüz yetmiş üç üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ee, ve burada da e, yavaş, şöyle diyelim, yükseliş trendinde biraz bozulma var. dört yüz yetmiş üç takip edilmeli. Peki destek dirençlere bakalım. Destek e, şu an dört yüz yetmiş beş yazabiliriz. dört yüz yetmiş üç, dört yüz yetmiş bir, e, dört yüz altmış sekiz, dört yüz altmış beş diye yazalım. dört yüz altmış beşin altında yazmamız çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Zaten yükseliş trendi, trendindeyiz. Direnç noktasında ise dört yüz seksen bir, dört yüz seksen dört, seksen beş aralığı arkadaşlar. Yarım T L, bir T L çok önemli değil. Onun üstünde de dört yüz seksen sekizler vardı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam ama onu da yine yazmamız şu an için çok erken olabilir. Bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Çok fazla derine giremedik ama yine de elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmak için trend analizi de bugün bu şekilde tamamlayalım. Ee, yine yarın görüşmek üzere diyelim. Umarım yarın e, Investing sitesi düzelir ve onun üzerinden analiz yapmaya devam ederiz. E, teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isterseniz arkadaşlar burada gereken detaylar var. E, bir mail atarsanız sizlere otomatik cevap verilecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.